Merhabalar, ben Özgür Koramaz. SpaceClaim iki bin on bir Plus eğitim filmlerine devam ediyoruz. Çokgen çizmek için sketch çizim araçlarından poligonu kullanırım ve bir merkez noktası tıklayarak bakın çokgen çizmeye başlayabilirim. Burada üç değerim vardır. Açım, birinci noktanın ikinci noktaya olan açısı, çapı ve kenar sayısı. Tab tuşu ile bu değerler arasında bakın geçiş yapabilmem mümkün ve nokta tıkladıktan sonra bakın çokgenimi çizerim. Kenar sayısını veya açısını daha sonradan ve çapını daha sonradan değiştirebilmem mümkün. Çıktım komuttan ve tekrar çokgenime tıkladım. Bakın ölçüyü görebiliyorum, açımı görebiliyorum üzerinden ve özellikler kısmından aynen şuradan, yani yukarı doğru alırsam daha net görürsünüz. Kenar sayım bellidir. Number of the side'dan ve buradan kenar sayımı istediğim gibi değiştirebilirim. sekiz dedim örneğin. Sekizgene dönüşmüş oldu. Geldim doğal olarak açım da değişti, e, çapım da değişti ve gelip buradan istediğim değeri verebilmem mümkün veya manuel olarak ileri geri yaparak yani ölçümü değiştirebiliyorum. üç noktadan geçen daire içinde geliyorum. üç nokta belirtiyorum. bir, iki, üç dedim ve aynen dairemi çizmiş oldum. Örneğin şurada üç tane dairem olsun. Onların kenarlarından geçsin dairem. Şunu sildim bakın. üç noktadan geçiyor dedim. Bu noktamdan, bu noktamdan ve gelip bu noktamdan dedim. Ve çapını otomatik olarak kendisi atadı. Ve bakın bunlara teğet olduğu için teğet ilişkilerimi korudu. Ben gelip burada değişiklik yaparsam bakın ilişkileri hiçbir zaman bozmaz ve korur bu şekilde. İstersem tabi bu ilişkileri koparabilmem mümkün. Tamamen bana kalmış. Tangent line'da da aynı şekilde teğet çizgi çizmek için kullanıyorum. Bakın bu noktadan bu noktaya teğet çizgi çizeceğim. Birinci noktaya tıkladıktan sonra ikinci noktamın teğetini otomatik olarak yakalar bakın. Geldim, tıkladım, teğetimi aldı. Tıkladım bakın. Hemen karşı tarafı ben buraya da tıklamak istesem tanjant olduğu için şu noktayı görür. Geldim tıkladım. Bu noktayı gördü. Normal line ile çizmiş olsam istediğim noktadan istediğim noktaya atarım ve şu teğetliği hiçbir zaman yakalayamam. Ve teğetliği sabitliyor, yakalıyor, ilişkiyi koparmıyor. Değişiklikleri birbirine yansıtıyor. İstersem tabii koparabilmem de mümkün. Tanjant arc da aynı şekilde yay teğet yay çizmek için birinci noktam ve ikinci noktam diye bakın teğetini otomatik olarak yakalar ve teğet yay çizmiş olurum gördüğünüz gibi. Şunu da sileyim. Bu şekilde çizim araçlarını kullanabiliyoruz iki bin on bir Plus'ta.